Evet kardeşler. Biraz da burayı çekelim dedik. Allah'ın izniyle burada mola verdik. Biraz bisküvi falan bir şeyler atıştırdık. Şu anda şu ağaçta bir tane kuş var. Çok güzel ötüyor bizim için burada. Özellikle geldi herhalde.
Name yapıyor.
Sesini duyabiliyor musunuz? Bir daha inşallah.
Abi bu kanarya ya, böyle kuş mu öter?
<laughs>
Duydun mu sesi?
Mübarek hayvan var ya.
Nasıl name yapıyor? Normal kuş olamaz bu.
Bu ağacın bir yerinde ama göremiyoruz şu anda, bilmiyorum. Kemal motorunu oraya aldı. Benim makine de burada. Montları falan çıkardık. Mayıştık biraz. Gerçekten çok zorlu bir yolculuktan geldik. Giderken daha da şey, burada bir çeşme bulduk. Rafiye Ana Çeşmesi diyor. Doğum tarihi yeri Bulgaristan diyor. Koşu Kavaklı.
Rafiye. <laughs>
Evet. Yaptıran diyor.
Ben Nihat abi gibi okuyamıyorum bu arada. Okumaya çalışıyorum.
Kızı Hacı Facime, ama işte bunları yazılması aslında uygun değil yani. Çünkü bunlar gizli olsa daha iyi olur Allah'ın izniyle. Öbür türlü gösteriş, riya karşı yapıyor. Kemal kardeşim burada şimdi sigara yaktı.
Sigara içiyorum. Allah'a şükür keyfimiz yerinde.
Mola verdik, ben de suyumu içtim. Evet, şu anda buraları biraz çekiyoruz.
Şimdi şelaleye gideceğiz.
Buradan şelaleye gidiyoruz. Gerçekten çok zorlu yollardan geldik. Kemal kardeşim inşallah bunların hepsini aldı. Ee, bunları alacağız inşallah.
Nihat abi dönüşte o barakalar vardı.
He.
O barakalarda bir çay içelim.
Olabilir. Aa, kuşu gördüm şurada bak. Bak şuradaki kuş.
Ha, gördün ya, uçuyor uçuyor aynen.
Bak o. He. Evet, burası da çok mükemmel bir yer. Evet. Kendimi de birazcık almak istiyorum şöyle. Burada gördüğünüz gibi arkamızda aşağıda bir tane ormanın içinde dere var. Sesleri geliyor.
Galiba bir şelaleye yakınız ha.
Evet.
Bak şelale sesi.
Yaklaştık, evet. Evet, bu sesleri duyuyorsunuz değil mi? Bu bizim için özellikle hususiyetten kuşların sesleri. Evet, bir araba geçiyor. Şu anda kayıtta. Evet. Bitiriyorum.